Merhaba çocuklar. 5. Sınıf İngilizce 2. Dönem 1. Yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Complete the sentences with should or shouldn't. Hemen kısaca hatırlayalım. Birine tavsiye verirken yapmalısın, gitmelisin gibi anlamı verebilmek için should yardımcı fiilini kullanırdım. Tam tersine yapmamalısın, gitmemelisin, söylememelisin gibi olumsuz tavsiyede bulunurken de shouldn't kullanırdım. Ben bunları cümleye yerleştirirken mecburen anlama bakmalıyım. Çünkü bütün öznelerde aynı kural geçerli. Hadi bakalım. You be late to the school. Okula geç kalmak. Okula geç kalmamalısın demem gerekiyor. Bunun için olumsuzu tercih etmeliyim. You shouldn't be late to the school. You eat junk food a lot. Çok abur cubur yemek. Tabii ki çok abur cubur yememelisin demeliyiz. O yüzden shouldn't'la doldurdum. Brush your teeth every day. Her gün dişlerini fırçalamak. Tabii ki fırçalamalısın demem gerektiği için should ile doldurdum. Be helpful to each other. Hepimize karşı yardımsever olmak. Olumlu bir şey olduğu için olmalısın demeliyim. O zaman should ile doldurdum. Eat vegetables and fruits. Sebze ve meyve yemek. Olumlu bir şey olduğu için yemelisin demeliyim. Yani should. Watch TV a lot. Çok televizyon seyretmek diyor. Çok televizyon seyretmemelisiniz. O yüzden olumsuz olduğu için shouldn't dedim. Son olarak do your homework, ödevlerini yapmaktan bahsediyor. Yapmalısın demeliyim. O yüzden de should ile tamamladım. Olumlu öneri veriyorsam should, olumsuz öneri veriyorsam shouldn't koymayı unutmayın lütfen. Geldim hemen buna, match the sentences, cümleleri cevapları ile eşleştirelim. Do you like romantic films? Bu bir yes no sorusu. Bakın en baştaki soru kelimesinden, yardımcı fiilinden daha doğrusu tanıdım. Sen romantik filmleri sever misin? Yes no'lu bir cevap aramalıyım. Hemen buldum. Bakalım öznede olacak mı? Yes, I do. Sana sormuştu. Bana diye cevap verdim. Do ile do ile. Evet, hepsi uyumlu. O zaman biri B ile eşleştirebilirim. Romantik filmleri sever misin? Evet, severim. What is your favorite film? Senin favori filmin ne? Bir film ismi isteyecek bizden. Hadi hemen bakalım. Hemen Spider-Man değil mi? Bir film adı. O zaman onunla eşleştirebilirim. What is the movie about? Movie yani film ne hakkında diye sordu. About bize ipucu bir kelime olabilir. Çünkü cevaplarda da ah bakın about'u buldum. It's about a family. Aile hakkında diyor. O zaman E ile bunu eşleştirebilirim.
What time is the movie? Film saat kaçta? What time saat kaç demekti. O zaman cevaplarda ben bir saat aramalıyım. Bakın tek saatin yazıldığı A seçeneğiyle eşleştirdim 7'de. What do you think about the movie? Film hakkında ne düşünüyorsun? Bakın burada da about var ama kafanızı bu karıştırmasın lütfen. Çünkü burada ne düşünüyorsun demiş. Yani senin film hakkındaki fikrini soruyor. Burada direkt filmin ne hakkında olduğunu sormuştu. Peki bakalım. I think, bence, it's exciting, heyecan verici. Kendi fikrini belirtmiş. Bakın aynı soruda sorduğu gibi. Onu da D görseliyle eşleştirdim. Evet, bir sonrakine geldim. Demiş ki boşlukları verilen kelimelerle tamamlayınız. Exciting heyecan verici, funny komik, boring sıkıcı, frightening korkunç, korkutucu anlamı vardı. I love comedy films. Ben komedi filmlerini severim because they are. Çünkü onlar komedi filmden bahsediyorsa kesinlikle funny demeliyim. O zaman görseli nereden buldum? Hemen boşluğumu doldurdum. I hate horror films. Ben korku filmlerinden nefret ederim. Bahsettiğim korku filmleri. Because they are. Çünkü onlar korku filmi nasıl olacaktır? Frightening değil mi? Korkutucu. Hemen boşluğumu onunla doldurdum. I like yanlış yazmışız. Hemen düzelteyim. I like action films. Ben aksiyon filmlerini severim. Because they are. Aksiyon filmleri sıkıcı, heyecan verici. Hangisi olur? Heyecan verici olur. O zaman onu da eledim. Ve son olarak I dislike cartoons. Ben çizgi filmleri sevmem. Hiç hoşlanmam. Because they are. Çünkü onlar sıkıcı. Sevmiyorsam bir şey için sıkıcı diyebilirim. Böylelikle bu kısmı da tamamlamış oldum. Geldim read and fill in the blanks. Okuyunuz ve boşlukları doldurunuz. Hem okuyalım hem de Türkçe'ye birlikte çevirelim. Caroline demiş ki My favorite film is Spider-Man Far From Home. Benim en sevdiğim film Evinden Uzaktaki Spider-Man. It's an action movie. Bu bir aksiyon filmi. It's about a superhero and his adventures. Bu bir superhero yani süper kahraman ve onun maceraları hakkında. I think the film is exciting. Bence film heyecan verici. I love it very much. Ben onu çok seviyorum. Everyone should watch it. Herkes onu izlemeli. What should everyone do? Herkes ne yapmalı? Zaten son cümlede bunu söylemişti. Aynısını yazabilirim. Herkes ne yapmalı? Everyone Everyone should watch it de diyebilirsiniz gençler. The movie de diyebilirsiniz. Ben the movie diyeceğim daha net anlaşılsın diye. Filmi izlemeli anlamında. Yoksa movie yerine it'i de kullanabilirdik. What's the name of the film? Filmin adı ne? Hemen bakın adını şuradan yazabiliriz. It is Spider-Man Far From Home. Ya da its name is gibi de başlayabiliriz. 3. What's the type of the film? Filmin türü ne? Hemen bakalım. Heh, söylemişti. Bu bir aynı cümleyi alabilirim. It's an action movie. What is the film about? Film ne hakkında? Hemen şurada aynı cümleyi yine alabilirim. It's about a superhero and his adventures. Does she like the film? Bu bir yes no sorusu. O filmi sevmiş mi? Sevmiş mi? Evet, I love it very much demiş. Biz de o zaman diyeceğiz ki evet sevmiş. Yes. Kimden bahsediyorum? She. O zaman ben de she demeliyim. Hangi yapıyla sormuşum? Does. O zaman ben de does yapısıyla cevap vermeliyim. Is the film is a horror movie? Film, bu arada bu da bir yes no sorusu. Bakın WH yani W ve H harfiyle başlamayan bir de how var bunlar arasında. Bunlarla başlamayanların hepsi yes no sorusu. Yani cevaplar yes ya da no ile başlamalı. Is the film a horror movie? Bu bir korku filmi mi diye sormuş. Hayır, bu bir aksiyon filmiydi. O zaman hayır demeliyiz. No. The film'den bahsediyor. Onun için it diyebiliriz değil mi? Hangi yapıyla sormuş? Is. Ben de is'le cevap vereceğim ama no dediğimiz için, hayır dediğimiz için olumsuz yapmalıyım. No, it isn't doğru cevabım olmalı. Ve geldim size olan sınav sorumuza. Bu soru tamamen size, yorumlardan cevabınızı bekliyorum. I think comedy films are. Bence komedi filmleri funny, boring, frightening or exciting. Cevaplarınızı lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım hepiniz çok güzel notlar alırsınız. Görüşmek üzere.